Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören her hafta farklı bir mahallede cuma namazı kılarak hem halkla buluşuyor hem belediyenin çalışmalarını yerinde inceliyor hem de pandemi kuralları çerçevesinde vatandaşların talepleri, mahallelerin varsa ilave sorunlarıyla ilgili istişarelerde bulunuyor.
Yani bu işin esprisi ama köy statüsü, mahalle statüsü olmakla beraber bu bahsettiğimiz mevcut ertelenen kanundan etkilenmemesi adına alınmış bir karardır. Mahallemizin bir mağduriyeti, oluşabilecek bir mağduriyetinin önüne geçilmiş. Aynı zamanda bu alanlarda, bu coğrafyada dün olduğu gibi kuşaktan kuşağa aslında bizlere miras olunan bu toprakları ekme, dikme, biçme hem ev ekonomisine, hem şehir ekonomisine, hem de ülke ekonomisine katkı sağlamaya hep birlikte devam edeceğiz. Meclisimizden biz kararımızı aldık, oy birliğiyle aldık. Karaoluk'taki, Yeşilköy'deki, Depeköy'deki, Örencik'teki, Gümüşköy, Kuylu, Cumhuriyet, Pelitli'deki köylümüzün, mahallelimizin hak ve hukukunu korurken hizmetleri yönüyle de bugün çöpünüzü ben haftada 2 gün aralıksız, yani Bahçeli Evler Mahallesi'nde hangi hizmeti veriyorsam bugün Karaoluk Mahallemizde de aynı hizmeti veriyorum. Kalite, memnuniyet, zaman, gecikme konusunda bir şikayetiniz var mı? Mesul benim. Bakın bir eksiklik olursa bunun mesuliyeti bana ait. Bir ayağı merkezde, doğru mu? Doğru. Fırsat buldukça, pandeminin riski azaldıkça lütfen bizleri de ziyaret.